Herkese iyi günler. Şimdi Epson EcoTank L üç bin iki yüz elli kutu açılımı yapacağız ve mürekkep dolumunu yapacağız. Kutusunu açalım ve mürekkeplerini dolduralım. İlk kullanılabilir hale getirelim. Kapağını açtık. İlk karşımıza ki kurulum C D'si, ki biz C D kullanmayız. İnternetten, Epson'un sitesinden kurarız. Paket böylece kalsın. Üstteki iki parçayı alıyoruz. Sonra mürekkepleri, bir takım mürekkep, bir tane de yedek Epson'un orijinal mürekkebi. Yan sanayi falan değil. Kablosu, uç kablosu şu şekilde. Yazıcı kablosu çıkmıyor bunlardan. Kablosuz Wi-Fi kullanabildik, kullanabildiği için biz zaten Wi-Fi kurulumunu yapacağız. Hemen gereksiz kullanmayacağımız şeyleri geri koyalım. Burada bantlanmış bir kağıdımız var. Nereleri, hangi bantları sökmemiz gerektiğini tek tek aşama aşama vermişler. Şu mavi bantları çıkaracağız. Kartuş kapağının oralarda bantlar var. Kapağını kaldırıp oradaki bantları alacağız. Ya burada gösterilenleri aşama aşama birden yediye kadar tek tek yapalım. Önce paketini açalım. Önce üstteki bantlar. Sonra şu kapağın iç kısmında olanlar var. Bantlarımızı atalım. Sonra güzel. Bu içinin ulaşabilecek yeri var. Bazılarında yoktu. Bunu koymuşlar. Kağıt falan sıkıştığında Epson L otuz bir elli birlerde falan ulaşmak zor. otuz bir altmış.
Gördüğünüz bütün bantları çıkarıyoruz. Mavilik. Son mavi bant kalana kadar, daha doğrusu kalmayana kadar. Altta da var da onlara sonra bakalım. Burada kağıt koyma yeri. Şuradan sağa sola açarak kağıt koyabiliyoruz. İki tane de burada varmış. Onları da çıkardık. Sonra şurada kapağın altında olduğunu söylüyor da burada yok. Şimdi ilk yapacağımız şey kurulum için kılavuz, çıkan kılavuzdan isterseniz şuradaki kılavuzdan yararlanabilirsiniz. Türkçe olanı buldum ben, T R. Her sıranın üç dil var. Üçüncü seçenek Türkçe. Burada şunu da buldum. Bu kağıt sıkıştığında açabilmek için üstteki tarayıcı kısmı değil, buradan yükselterek kağıt falan sıkıştığında buradan alabilmek için bu şekilde bir özellik yapmışlar. Şöyle kaldırıyorsunuz, duruyor. Tekrar kaldırıp bıraktığınızda kapanıyor. Şimdi önce yapacağımız şey yazıcının kablosunu bağlayıp açmak. Sonra mürekkep doldurma işlemlerine geçeceğiz. Eğer akıllı cihazı telefonunuzla kurmak isterseniz buradan yardımcı oluyor. Yapacağınız şeyleri gösteriyor. Şurada bir şey var. Neydi bunun adı? Karekod. Bu karekodu okuttuğunuz zaman telefonunuza size nasıl kuracağınızı, hangi aşamaları yapacağınızı, şimdi ne yapacağız, şimdi ne yapacaksın gösteriyor. Ben bu olmadan kendim kuracağım. Yoksa da bölüm ikiye gidin diyor. ikide tek tek nasıl yapacağımızı anlatıyor. Arkasındaki girişe bağladık. Şimdi yazıcımızı açalım. Mürekkep doldurma yeri burada. Bu mürekkepler öyle kıyafetinize falan döküldüğünde çıkmayabilir. Onun için biraz dikkatli kullanmakta yarar var. Ee, bir kere dik tutarken açmamız gerekiyor. Siyahtan başlayayım ben. Siyah. Şurada yazıyor B K. Şuradaki gösterdiği en üst çizgiye kadar gelince alacağız. Bunlar zaten otomatik. Normalde dökülmez ama ne olur ne olmaz diye dik tutmamızda fayda var. Yani ters çevirdiğimizde aniden dökülmez. Buraya da geçtiğinde tık diye oturuyor. Ya şu anda dökülmüyor mesela. Buraya taktığımızda ses gelmeye başladı.
İlk çizgiyi geçti. İkinci çizgiye geldi. En üst çizgiye de geldi. Şimdi aldım. Kapağımızı kapatalım. Önceden bunlar tam bir dolumluk geliyordu. Şimdi biraz fazla var. Bayağı arttı. Burayı kapatalım. Sırayla gidersek sarı var. Sarı rengimiz de şurada sarı. Kendisi içindekini kırmızı zannedebilirsiniz. Ama sarı. Turuncu gibi. Bunu da taktım. Hemen boşalmaya başladı. Çizgiyi takip ediyoruz. bir, iki, üç, dört çizgi var. Şeffaf çizgide. Dördüncü çizgiye geldiğinde mürekkebimizi çıkartacağız. Üçü de geçti. Tamam, dört. Çıkardığımızda otomatik olarak akmayı bırakıyor. Yani kolay kolay etrafa dökülmez ama ne olur ne olmaz. Tedbirli olmakta fayda var. Sarıyı da kapatalım. Kırmızıya geçelim. O da dördüncü çizgiye yaklaştı. Geldi. Çıkardım. Tek rengimiz mavi kaldı.
Bu da dördüncü çizgiye geldi. Maviyi de aldıktan sonra şu kapağımızı kapatıyoruz. Artık mürekkeplerimizin dördünü de doldurduktan sonra sakın ha bu işlemi mürekkep doldurmadan yapmayın. Ha, sonra da çözüm oluyor. Kafa temizliğiyle düzeltiliyor da. Şimdi mürekkebi alması için şu yuvarlağın içinde ters üçgen bir tuş var. Görülüyordur oradan. Mavi işaret kırmızı ışığın yanında. Buna beş saniye basılı tutuyoruz ve yazıcımız mürekkep almaya başlıyor. Mürekkep alma on bir dakika sürüyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan mürekkepleri kendi hortumlarının içine çekecek. on bir dakika sonra devam edelim. Mürekkep alımı devam ediyor. on bir dakika sürecekti. Mürekkep alımı sırasında kesinlikle fişini çekmeyin. Devam etmez. Kapatmayın ya da bir yerlerini açıp kurcalamayın. on bir dakika boyunca kendi halinde mürekkep alması gerekiyor. Ha ne oldu? Biz elektrik kesildi. Fişini çıkardık. Yanlışlıkla kapattık. Ne yapabiliriz? Bu durumda şöyle yapıyoruz. Bilgisayarımıza veya telefonumuza cihazı kurduktan sonra güçlü temizleme özelliği var. Güçlü temizleme özelliğini aktif ettiğimizde yine aynı bu işlemleri tekrarlayarak mürekkep çekmesini sağlıyor. Bizim arkadaşımızın başına geldi. Mürekkepleri doldurmadan basmış düğmeye. Sonra yazıcı mürekkepleri almamış. Ondan sonra tabii sonradan da aldıramamış. Ne yaptıysa buraya beş saniye bassa da almıyor ondan sonra. Kafa temizliği, güçlü kafa temizliği yaparak diğer mürekkepleri çekmesini sağladık. on bir dakika sonunda mürekkep alma işi tamamlandı. Bunu nereden anladık? Yeşil ışığımız yanıp sönüyordu ve şurada uyarı ışığı vardı. Bunlar söndü. Şu anda yazıcımız mürekkebi aldı. Şimdi yazıcımızı önce bir kere kapatıyoruz. Kapatma düğmesine bastığımızda hemen kapanmıyor. Biraz bekliyor. O kapanırken şu arkada kağıt koyma yerimiz var. Onu açıyoruz. Bir tane. Ben daha önce kullanılmış bir kağıt kullanacağım. Kağıt takalım. Ve püskürtme ucu denetimi yapacağız. Şu üçgen ışığa basılı tutarken, kapalıyken ama basılı tutarken açma tuşuna basıyoruz.
Bu mürekkebi düzgün almış mı diye e, baskı kafasının şeyin ucunu kontrol edecek ve bize bir çıktı verecek. Bunu vermesi de biraz zaman alıyor. Biraz bekleyeceğiz. Kağıdı çektiğini göstereyim. Şimdi çıktıya bakalım. Yani kapalıyken üçgen tuşuna basılı tutarken açma tuşuna bastığımızda bunu veriyor. Siyah, sarı, kırmızı, mavi tüm renklerimiz var. Ha, bunun düz olması gerekmiyor. Böyle dalgalı da olabilir. Eğer bir sıkıntı varsa bazı renkler hiç olmayabilir veya aralarda kopukluklar olabilir. Şu anda mürekkebi çok güzel almış. Şimdi hiçbir yere kurmadan, akıllı cihazımıza, tablete kullan, kurmadan fotokopi özelliğini kullanabiliyoruz mesela. Direkt kağıdımızı buraya koyup kağıt ekleyeyim tekrar. Mesela renkli çıktı almak için mavi olana, siyah beyaz çıktı almak için gri olana basıyoruz. Renkli çeksin bakalım. Eğer birden fazla çıktı almak istiyorsak da diyelim aynı kağıttan on tane çıkaracağız. Saya saya bir, iki, üç, dört, beş ama basıldığını hissedeceğiz. Bu içine doğru çökecek. Kaç kere bastıysanız o kadar alabilirsiniz ama yirmiye kadar veriyor. yirmiden daha fazlası yok. İşte renkli biraz yavaş yazıyor. Bayağı yavaş. İşte bu çıktımız. Şu da orijinalimiz. İkisi de renkli. Bir de siyah beyaz hızına bakalım. O biraz daha hızlı yazdırır. Kağıdı aldığını görelim. Evet, sarı bayağı görünmeyecek kadar gri. Diğer renkler görünebiliyor. Bu makinemizi hiçbir ağ bilgisayara kurmadan kullanabileceğimiz özellikler bunlar. Mürekkebini doldurduk. beş saniye bastık. Mürekkebi almasını sağladık. Kapatıp açıp püskürtme ucu denetimini yaptık. Şimdi kutu açılımı, mürekkep dolumu bu kadar. Fotokopi makinesi olarak bu şekilde hiçbir yere kurmadan kullanabiliyoruz.